Merhaba arkadaşlar.
Voleybol.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum?
Ben başladım mı bitiririm.
Tabii ki de ne yapıyoruz?
Bir.
Tabii ki
İki. O zaten bottur. Üç.
Nicholas'la Prudence'ı kışkırtıyoruz. Onlar şimdi kuzenlerinde, onlar bizim binamızda ve kuzenlerinde.
Hocam nereden vuruyorsunuz? Yok. Hocam ben M P dokuzda neymişim?
Siz bunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Onlar bana bir keresinde kışkırtma yapmıştı. Saat şu an on bir yirmi. Ben tabii ki de onları korkutacağım. On, ben o videoda demiştim ki bunun acısı fena çıkar veya kötü, bunun acısı kötü çıkacak demiştim.
Öl bakayım sen. Öl. A K M ile öldürdü be. A K M. Takım değiştir.
Ve
Takım seç. Yerine geçelim.
<laughs> tabii ki de ne yapıyoruz?
Öl.
Nicholas'la Prudence'ı korkutuyoruz.
Patı patı patı.
Tabii ki de Prudence.
Ne bu tek misin?
Nicholas birkaç dakika daha kalacakmış. Beni aradı. Tabii ki de Nicholas bunu biliyor. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar tabii ki de
Pam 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 pam.
Nicholas'a haber vermiştim ben. Hatta kuzenlerine de haber vereyim.
Takım seç.
Prudence sanırım tuvalet sanırım bir yerde ama neyse, Mila ablam diye kaydetmiş beni arkadaşlar.
Diğer takıma geç. Ve geç. O zaman.
Yani oraya kadar kaydettim. Alo. Alo efendim Mila abla. Canım şimdi ben Prudence'a e, korku korkunç onu korkutacağım. Ben size hadi yapmayayım dedim ama size de haber vermeyecektim.
Anlamadım.
Size yapmayacağım. Siz zaten eve geleceksiniz değil mi? Evet, evet. Hem de boncuk tanesi seni duyuyor.
Abi adam nasıl kaçtı ya?
Alo Mila abla. Alo boncuk tanesi. Şimdi ben Prudence'a şeyi tamam duydum onu ben zaten. Ama Nicholas'ın haberi var mı? Var var tabii ki de. Nicholas sizde kalacak değil mi? Evet evet. Prudence nerede? E şey Prudence aa, bizim odada bir şeyler yapıyor Nicholas'la birlikte. Odada oynuyor. Nicholas'ı çağırsana. Prudence odada kalsın. Tamam ben gidiyorum.
Hocam bu ne ya?
Prudence, Prudence. Fıstık tanesi. Efendim. Şimdi her şeyi emindesin. Ben sana mesaj atacağım tabii ki de. Prudence evde altını edecek yani. Siz an.
Sen anladın. Şimdi ben kapatıyorum. Çok fazla konuşmayayım çünkü videodayım. Hadi bay bay. Bay bay.
Yeter ama.
Arkadaşlar şimdi birlikte geliyoruz ve buraya saklanıyoruz. Onlar buraya saklanmış. Biz de buraya saklanacağız. Tabii ki de.
Elinde bizon varmış.
Arkadaşlar şimdi ben bir gireyim, size haber de verebilirim. Kız Pradas'ın gelmesine üç dakika var. Şimdi gelir bence. Arkadaşlar ben tam saklandım. Pradas geldi. Pradas'ın sesini açıyorum. Uf ya, evde de kimse yok. Neyse. Ay. Ay ya, keşke gece gelmeseydim. Korkayım ben. Allah, niye yattım ki? Neyse üstümü bir değiştireyim.
Öf, gelir gelmez öldürdüm.
Çok yoruldum hala, biraz oturayım da tablete bakayım. Annem de yok ya. Ay ya, bu tablet değil, şu tablet. Neyse şunu izleyeyim. Arkadaşlar ben başlayacağım. Çok heyecanlandım. Tabii onlar benden hızlı başlamadı. Ben şimdi başlayacağım. Burası evde bir şey yok. Kapı sesi yapacağım. Şifreyi yapıyorum. sekiz yedi dokuz bir. Tabii ki de
Faso faso.
korku filmleri geldi. Korku sesi yapacağım ben.
Ne?
Korku sesi.
Bekle ben.
Şimdi gitti arkadaşlar. Ben vallahi doyasıya yapacağım.
Vuruyorum. A W P'yi alalım.
Ben valla beklemek istemiyorum.
Yanına da
Hiç kapı sesi de çıkarmayacağım. Arkadaşlar burası çile.
şey alacağım.
Çile. Siz korku müzikleri dört adet. Dört adet arkadaşlar.
Al işte.
Arkadaşlar. Ne oluyor?
Oy.
Anne, anne. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hı, bakayım sana.
Anne.
Abi vuruyorum da vuruyorum. <laughs> Allah Allah. Bunun kutusu ya.
Anne. Arkadaşlar beni aradı. Anne, anne.
Pa, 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 pa. Kral Faruk. <laughs>
Alo anne. Alo efendim. Anne ne olur hızlı gel. Ya dur, şurada bebeğini.
Ben de tabancayla savaşıyorum.
Anne bebek evde ya. Tabii. Şey e, Deniz teyzenin şeyine bebeğini uyuturdum da sen niye evdesin?
O onu öldürdü, ben onu öldürdüm.
Anne ne olursun eve hızlı gel.
Oy! Hayır, onu öldüremedim ya.
Prudence. Bak kaç yıllık o evde yaşadık hiç. Ne oldu yine? Ne oldu? Hadi söyle. Anne evden kötü garip bir şey geldi. Garip bir şey. Prudence Allah aşkına beni rahatsız etme. Kapat şu telefonu. Ya ama ama korkuyorum ya.
Muz.
Ya. Arkadaşlar bitmez bu. Ya ne oluyor? Ya kıyamam ya. Ya, ya ne oluyor ya Allah aşkına? Ne oluyor bu ya?
Evet, şimdi de eğlenceye girelim. Oyna. Basit eğlence. Das başlat.
Ya ne oluyor ya?
Başlat ke.
Arkadaşlar ışıkları kapatacağım.
Başlat ke. Başlat ke. Başlat ke.
Ne oluyor? Arkadaşlar gerçekten ben sıkıldım ya. Burada korkutmak istiyorum. Allah. Arkadaşlar Nicholas'ın haberi var.
Tı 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 tı.
Ne oluyor bu ya?
Tı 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 tı. Parçala.
Ay anne. Prudence. Bak o evde ben kaç yıldır yaşıyorum. Prudence. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi sen bir dışarıya baksana. Dışarıya. Bir şey çıkar. Sen bir dışarıya baksana. Anne lütfen bakmayayım. Tamam hadi bakma. Ama bak bir ara bakarsan benden değil.
Defusing.
Anne sen bir şey mi yapıyorsun ya?
I has been defused.
Evden kötü kötü şeyler geliyor ya.
As the terrorist win.
Ne yapıyorsun ya sen? Sen mi yapıyorsun Allah aşkına? Lütfen şöyle bak. Gözünü seveyim.
Hadi bakalım silahımızı alalım.
Şöyle <laughs> çok kötüyüm burada. Bari yanıma birini gönder. Tamam Nicholas'ı arayayım da gelsin eve.
Hocam bu nasıl bir ayak sesidir?
Anne tamam. <laughs> Teşekkürler. Tamam hadi hızlı gelecek. Kapıyı hızlı aç. Tamam.
Hadi. Nicholas işte öyle oldu. Prudence yani bunun için ağlamana gerek yok. Belki bir işi sana şaka yapıyor olabilir. Ne, ne şakası ya? Evin her yerinden geliyor. Korktum ya korktum. Ya ver bakayım şu telefonu.
Kör oldum.
Kimler kayıtlı orada? Teyzem var, halam var, dayım var, yengem var. Bütün tanıdıklarımız var. Babaannem var, nenem var, dedem var, öbür dedem var.
Nick. <laughs>
<laughs> Ya ne olursun ama ne olur.
Yok orada değil. Orada değil. Hadi kardeş.
Ne olursun annem gelsin.
Öldün.
Nicholas. Bu size ben dayanamıyorum. Arkadaşlar ben yok.
Arkamda.
Sevdim bunu yani.
A öndeymiş.
Ben buradan oturamam. Arkadaşlar.
Bizim adam. Heh. Geliyor, geliyor, geliyor.
Burada Nicholas tekrar alıyorsun ya.
O da öldü. Oha.
Duymuyor musun ya? Sesi duymuyor musun Nicholas?
Arkan, arkan kardeş.
Nicholas sesi duymuyor musun?
Ee, ben sana dedim arkan diye.
Ay. Pardon. Bana bir şeyler oluyor.
Kyra.
Ay. Prada, Prada o ses neydi?
Mor. Ee, yanıltıcı bomba, flash bomba.
Nicholas.
Beni niye bıçaklıyorsun lan?
Ay.
Gel buraya. Bu bıç bu bıçağı seni.
Prudence. Otur, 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 otur. Otur yerinden kalkma, annemi arayacağım. Otur, otur, otur.
Mama.
Alo, alo, alo. Alo efendim Nicholas. Bak seni gönderdim kardeşinin yanına ve sen çıkma başıma. Anne evde garip garip kötü kötü sesler geliyor. Ne oluyorsun gözünü seveyim gel ya. Bak şurada altımıza içirdik ya.
Aa, ya baba.
Altımıza altımıza. Yani artık gizli yere de gidemiyoruz. Ağlayacağım şurada gözlerim yaşardı. Sen mi yapıyorsun anne, ne oluyorsun şöyle bak sen mi yapıyorsun?
Arkan, arkan, arkan.
Sen mi yapıyorsun şöyle anne gözünü seveyim ya. Sen mi yapıyorsun şöyle?
Yemin ederim bu Timur mal ya.
Ben yapmıyorum, hadi kapat.
Oğlum ben seni.
Arkadaşlar şurada yalnız izleme var.
Olmaz.
Prudence tamam televizyonu açalım. Birazcık sakinleş. Bir şeyleri unut tamam mı?
Şimdi yakın zamanda TikTok platformunda yayınlanan ve uzun zamandır gördüğüm en tuhaf Videolardan birini izleyeceğiz. Tüylerinizi diken diken edeceğinden eminim. Görüntülerde kaydı yapan kişi kapının yanında dururken yakın zamanda kesilecek gibi görünmeyen bir dizi vurma sesini tekrar tekrar duyuyoruz.
Bayağı bir kastı he.
Ayrıca kapıdan kendisini içeri almasını isteyen bir kadın sesi geliyor. Hadi o korkutucu anları izleyelim.
Then what's your name then?
Bu olayda son derece ürpertici olan şey, kaydı çeken kişi annesinin sesiyle bu kapının ardından gelen sesin aynı olduğunu iddia ediyor. Ama o sırada evde yalnız olduğunu, kapının arkasındaki şeyin annesi olamayacağını da belirtiyor. Ayrıca kadın kapıya yaklaşır yaklaşmaz diğer taraftan gelen garip çığlık sesleri duyuluyor. İzleyicilerin birçoğu ev sahibinin bir skinwalker ile karşı karşıya kaldığını düşünüyor.
Oy.
Arkadaşlar, bu gerçekten bir skinwalker olabilir mi?
<laughs> Bomba attım ama işlemedi galiba.
Ya da çok daha uğursuz bir şey miydi? Fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Herkese bay bay.
Then what's your name then?
Sosyal medya kullanıcısı D T M, normal zamanlarda paranormal olaylarla ilgili hiçbir içerik yüklememişti. Ancak güvenlik kamerasına öyle bir şekilde kaydı çekti ki bunu insanlarla paylaşmalı ve akıl almalıydı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oy çok güzel laf soktu.
Dedi.
Ee, C S Counter Strike yani C S iki başlasın.
Buyurun hadi izle bak. Ben de telefonda biraz gezineyim.
Move it, move it.
Hadi buyurun.
Flash bombası.
Arkadaşlar biraz bekleyelim. Biraz bekle.
Hayır.
Bir çocuk karanlığın ortasında kendince eğleniyordu.
X X X. X X X.
Ancak yanında kimse olmamasına rağmen biriyle konuşuyormuş gibi görünüyor.
X X X. X X X.
İlerleyen saniyelerde daha ürpertici bir Oluyor ve bebeği kameraya yansımayan bir şeyi sertçe itiyor. Videoda göründüğü gibi bunu o anda orada bulunan biri yapmamıştı. Görüntüleri ilk defa izleyen annenin ne kadar büyük bir şok ve korku yaşadığını hissedebiliyoruz. Düşüncelerinizi yazın.
Ee, bizim takım yandı ki.
Kendini paranormal
Hayır. Kanka hazırda dur.
Paydaş bunu gördün mü sen?
Kanka hazırda dur.
Ver bakayım izlet.
araştırmalara adamış olan YouTube kullanıcısı Don son zamanlarda
Oo, ya Nicholas. Alo?
Alo, ne yapıyorsunuz anneciğim?
İyi anneciğim sen?
İyiyim ben de. Yediniz mi dönerinizi?
Evet.
İyi.
Al işte roundu da kaybettik.
Ne diyor?
Round'u da kaybettik diyor abim.
Ha. İyi. İyi bakalım anneciğim. Kapının arkasında anahtar varsa çekin anahtarı.
Yok.
Tamam. Kim arıyor?
Şey doksan beş neyse kapattı.
İyi bakalım anneciğim, tamam. Hadi ortalığı dağıttıysanız da toparlayın lütfen.
On it, on it.
Duydun mu Lina?
Duydum.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Birini indirdi, indirdim en azından. Birini indirdim.
evinde bazı açıklanması zor, tuhaf, paranormal olaylar yaşamaya başlamıştı.
Hadi izle.
Kendisine göre tüm bunlar mezarlıkta yaptığı bir araştırmadan kaynaklanıyordu.
İzliyorum Nicholas.
İşte o anlar.
Dur Nicholas hiçbir yere kaçırma. İzletiyorsun Payda. Nicholas. Hadi.
I heard you. You're not welcome here.
Ya.
He?
Ee, şey. Ben sana ne diyecektim ya? Ha, oyun sesini kapattı mı?
Ay. Korktum ya.
<laughs>
Şunu izleyince.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar çıkayım artık, bayağı korkacağım. Ama ben bunu istiyorum arkadaşlar.
Film çok güzeldi. Çok güzeldi.
Durayım biraz.
Ben de bunu mu devam edeyim?
Ya reklam çıktı, dur. Şuradan uzaklaştım. Bu Nikol, Nikol, Nicholas, sesi duydun mu Nicholas? Nicholas sesi duydun mu işte? Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
The point fire.
Prudence Allah aşkına ya, niye bu kadar korkuyorsun? Evden ne ses geldi? He? Ne ses geldi? Otur ya şurada, izletiyorum bak. Ya, tamam. Şu ışığı açsana. Açtım. Öbürlerini de aç. Hemen açayım. Korkma sen korkaksın ya. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Allah Allah. Tövbe ya. Bütün ışıkları aç.
Hayır.
Nicholas annemi bir arasana.
Ya bu ne çocuğun he?
Tamam ayırıyorum. Dur, dur. Alo anne.
We.
Efendim.
Error.
Eve geliyorum. Zaten geldim, şuradayım. Çok az kaldım, binaya girdim. Ne oldu size?
Yalan ya.
Siz niye bu kadar korkuyorsunuz?
Pıçı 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 pıçı.
Nicholas bir de sen başladın.
Come on, come on, shoot, shoot.
Başlamadın değil mi? Anne ben başlamadım.
El bombası.
Prudence dedi ki annemi arasana dedi. Prudence.
The blind color.
Evde ne var ya, ben o evde çok kaldım ya. Sizi doğurmadan önce bile ben kendim kaldım ya. Kendim bile kaldım. Ben yalnız babanız ayrıldı diye bu evde bu evde bir tek siz yaşamıyorsunuz. Ben de yaşıyorum. Yani şimdi Prudence ben o evde her gün yaşadım.
Abi nasıl mermisi biter? Bu mermi nasıl biter? Nasıl? Nasıl mermi biter?
Şimdi oturun ve zıbarın.
Oo.
Hiç bana bir şey demeyin. Ama anne kötü ses geldi az önce. Beni ilgilendirmez Prudence. Ya dit.
Orkun, Orkun. Arka. Arka.
Şaka.
Arka, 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 arka.
Anne altımı ettim ya. Gerçekten kokumu ettim.
Bunlar orada mı?
Bezimi değişti ya.
Eee, ya orada bir sürü bile var.
Kokumu ettim. Bezimi değiştireyim misin anne? Değiştireyim.
bir Nisan.
Şimdi.
Anne böyle bir Nisan mı olur ya? Ya gerçekten altıma kakamı ettim ya. Gerçekten lütfen bezimi değiştir ya. Ay çok kötü oldum ya. Tamam değiştireyim. Nicholas. Efendim anne. Ne? Nicholas'la mıydı bütün her şeyi? Anne. Neden bana bunu yaptın Allah aşkına? Sana o şakayı yaptım diye mi? Evet.
Luz.
Al bezini giy.
Luz.
Tamam bezini taktım. Bezinin yarısı orada zaten.
Şimdi yapıcı.
Anne. Ya gerçekten bunu yapmak zorunda mıydın ya? Ya ben sana illa o kışkırtmayı yaptım diye bunu mu yaptın sen de bana? Kameraya el salla. Selam arkadaşlar ya. Anne yeter ya yeter, benim çektiğim ne ya? Sen bana hep kışkırtma diyorsun, ben de sana yaptım işte.
Bak bu ne? Adamı sıksın ölmedi.
Ya sen de bana yaparken ben orada acı çektim ya. Sen bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun sen değil mi?
Adam ölüm çıktı.
Bilmiyorsun tabii. Bilmiyorsun. Hadi ben kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz.
Adam.